Gerekiyordu. Fakat bizde garip şeyler oluyor. Artık bizi de dinlemez oldu dünya galiba, değil mi? Bu acayip söyle.
Dini söylemlerle mi dedin?
Evet.
Din hayatın kendisidir. Yani şöyle değil ama. Din hayatın kendisi ise dinciler hayatın demek ki ta kendisini yaşar. Hayır, öyle değil. Hayatın kanunları var. Evrensel kanunlar var. Onlarla. Din de onlardır zaten. Bunu siz alıp da hayatla çelişen bir din oluşturdunuz mu o din olmaz. Ona Kur'an insanları aldatma tekniği diyor. Şeytani bir oyundur o, din min değildir. Türkiye'deki de bugün odur. Türkiye'de din min yok. Bana göre İslam dünyasında din yok. İslam dünyasında din var demek için Kur'an İslam dünyasında hayata girdi demek lazım. Diyebilir misin? Bana hiç diyemezsin.
Mümkün değil zaten. <laughs>
Dünyada herkese desem bana diyemez. Hiç kimse bunları savunmasın. Ben bunları savunurum ve bunları ispat ederim. Kur'an ortada durdukça hiç milim de geri adım atmam ve üzülmem, kaygılanmam, ümitsizlenmem. Şimdi din, nerede din? Buyur sana şimdi ben. Zuhruf suresi 55. ayet. Burada ne içinse bilmiyorum. Not almışım. Şurada Büyük Millet Meclisi'nden kalma not kartları bunlar. Diyor ki Zuhruf 55, zalime itaat Allah'ı taciz etmektir. Şimdi al bunu, bir eline de İslam dünyasını bak bakalım.
Oturt tabii.
Zalime itaat edersen Allah'ı taciz edersin. Sonuç ne olur? Cenab-ı Hak sonucu veriyor. İntakamna. İntikam alırım diyor.
Oo.
Kimden intikam alırım? Zalime itaat edenlerden intikam alırım. Hadi buyur. Adin. Bu Vedalardan alınmamış. Ben bunu Vedalardan filan almadım. Upanishadlardan almadım. Marx'ın Das Kapital'inden almadım. Kant'ın aklın kritisizminden almadım. Nereden abi? Kur'an işte adresinde veriyorum. Nerede din? Ha, din şeyde. 300 metrede bir dikilen Mescid-i Dırarlar'da, yani bugünkü tabiriyle camilerde. Orada din yok. Cami dini mahvetti.
Kur'an bir mucize koymuş ortaya. İnsanlığın aleyhine işleyen camilere zarar veren camiler demiş. Ve bunların niteliklerini de vermiş. Kur'an öyle kirinizi, pasınızı önünüze koyarken haşa haşa laf ebeliği yapmaz. Matematik realitelere dayanır. Şimdi siz camiyle din ispat edemezsiniz. Camiyle din ispat etmeniz için şunların hayata geçmesi lazım. Bugünkü camiyle ancak dinsizlik ispat edersiniz. Bu camilerde din min yok. Binaenaleyh Türkiye'de de din min yok. Hesabımızı, kitabımızı ona göre yapalım. Ben mesela <clears throat> ateist olsun, deist olsun veya mümin olup da işte böyle tereddütleri olan ama solcu temelde arkadaşlara diyorum ki ya kendinize gelin. Gölgeyle boks yapmayın. Gölge boksu diye bir tabir de vardır. Gölgeyle dövüşmeyin ya. Siz şimdi Türkiye'de dinden şikayet ederken gölgeyle dövüşüyorsunuz. Siz dini bilmiyorsunuz. Siz neyinden şikayet ediyorsunuz dini? Ulan ortada din yok ki şikayet edesin. Bu dinsizliğin daniskası bu. Hile bunda, yalan bunda, iftira bunda, zulüm bunda, israf bunda. Ya ne kalıyor geriye? Temel belalar, Kur'an'ın verdiği temel belalar bu. Hepsi bunlarda. Hırsızlıktan oğlancılığa kadar bunlarda. Diri diri adam yakmaya kadar hepsi bunlarda. Ha bunlarda bir şey daha var. İşte o demin dediğim camileri mümkün mertebe sıklaştırmak. Şimdi buna siz din mi diyorsunuz? Eğer bu dinse hoş geldin dinsizlik. İyi ki varsın. Hiç olmazsa namusunuzu ve aklınızı kurtarırsınız. Bu din patentli, bu dinsizliğe, bunları Kur'an'dan alıp söylüyorum, teslim olursanız dininiz gittiği gibi o zaten gider baştan, namusunuz ve aklınız da gider. Onun için doğru konuşalım, ağzımızdan çıkanı kulağımız duysun. Ben dincilere demiyorum bunu. Onların ağzından çıkanı kulağı zaten duyuyor. Onlar biliyor ne yaptıklarını. Onlar belli. Adam işini yapıyor. Adamın işi imansızlığı paraya tahvil etmek. Bu işini yapıyor. Namuslu adamlara ne oluyor? Bunlar gölgeyle dövüşüyorlar. Lan gölgeyle dövüşmeyin.